Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle arkamda gördüğünüz gibi büyük bir kargo var. Üzerinde de yazıyor ayna. Ayna sipariş vermiştik Elazığ'a gitmeden önce. Tabii biz şu anda döndük. Arkadaşlar ayna Kadir Bey'in bana doğum günü hediyesi. 19 Mayıs benim doğum günüm. Ve şöyle de iki tane kargom gelmiş. Bunlar ne tam olarak bilmiyorum. Çünkü birkaç tane şey sipariş verdim. Şurası toz olmuş, gözüme çarptı. Şimdi beraber bu aynayı açalım. İnşallah beklediğim gibi gelmiştir. Evet arkadaşlar, makasımı aldım. Bayağı bir sağlam sarmışlar. Şöyle aynanın kenarlarına tahta koymuşlar. Tahtayla buradan bu ne oluyordu? Zımbalamışlar böyle. Dur yakından size göstereyim. Bayağı sağlam yapmışlar. Evet, şimdi açıyorum. Açıkçası çok heyecanlıyım. Ay biraz zor açılacak ama umarım istediğim gibidir. Arkadaşlar yazı kısmı tersti, onu çevirdim çünkü ters durabilir düşüncesiyle. Buradakileri çıkardım. Şu kenardakileri bakalım nasıl çıkaracağız. Ha, şunu çıkaralım. Evet arkadaşlar, şöyle aynayı yakından gösteriyorum. Tabii ki de bu ayna silinecek. Şöyle jiletin var mı üzerinde? Güzelce böyle temizlenecek. Daha iyi gözükecek. Buralar berbat olmuş bir durumda. Hemen burayı toparlayacağım. Süpüreceğim. Güzelce sileceğim. Ve karşınıza geleceğim. Bundan sonra açılışları artık bu aynadan yaparım. Sizlere günaydın derim. Bu arada beni Instagram hesabımdan takip etmeyenler varsa oradan da takip ederse mutlu olurum. Instagram adresim de Rabia ile 2E ile sonu. Evet, güne başlayalım. Bu arada arkadaşlar şöyle iki tane daha kargom vardı. Bunları da açalım. Ondan sonra buraları temizliğe başlayacağım.
Arkadaşlar bunlar ben sipariş vermiştim. Şöyle reyhan, çeri domatesi, salatalık, biber. Bu ne acaba? Yazmamışlar ve ha, yazıyor pardon. Ha, aşağı bakan cin biber. Bu çok acı oluyor. Kıl biber. Yukarı bakan cin biber. Bu da roka. Bunları ekeceğiz inşallah. Beraber ekeceğiz. Bu videoda ekeriz. Bir de şunu açalım. Bir tanem bir dakika durur musun? Bakalım bunda ne varmış anneciğim. Sen bunu al. Aferin sana. Ha, bu da arkadaşlar sushi matı ve cook stick mi? Bunlar ne deniliyor? Sushi sticklerini aldım. Çubuklarını aldım yani. Bir dakika bir tane. Bu sushi matı sushi sarmak için aldım. Bu da yosun. Yosun aldım. Sushi yapacağım <laughs> arkadaşlar. Bunun içinde 10 tane var. Artık birkaç video sonra ya da bir sonraki videoda görebilirsiniz sushi <laughs> yaptığımı. Sushi pirinci alacağım bir de. Normal pirinçten de yapılanlar var ama sushi pirincinden daha lezzetli oluyor. Şöyle mat aldım. Umarım güzel işler çıkarırım. Bakalım. Arkadaşlar hızlı bir şekilde hazırlanıp çıktık. Birkaç okul görüşmesi yapmıştık Ömer Alparslan için, kreşi için ve bizi aradılar. Bugün iki okulla görüşmeye gideceğiz. Bakalım nasıl geçecek ben de bilmiyorum. Ömer Alparslan 32 aylık, 3 yaşına girmesine 4 ay kaldı. Böyle kendini hazır hissediyor eminim yani. Çünkü okul diye kendisi de istiyor. Bir okulla görüşme yapmıştık biz. Ondan biraz kararsız kaldık. Aslında içimize sindi ama fiyat olarak biraz fazla yüksekti. Bu iki okula da gideceğiz. Bakalım ne olacak sonuç. Ben de merak ediyorum. Eğer olursa bu Mayıs'ın sonuna doğru ya da Haziran'da kayıt yaptırmayı düşünüyoruz. Ömer, okula gitmek istiyor musun oğlum? Hı hı. <laughs> Yani istiyor. Ben de onun için de etkinlik olması açısından gitmesini istiyorum. Zaten parklara, kum havuzlarına, etkinlik alanlarına götürüyoruz ama her gün gitmesi daha farklı. Çünkü televizyon izlemek istiyor ve ben bunu istemiyorum izlemesini. Yarım gün vereceğim zaten. Yarım gün en azından orada oyalanır. Geri kalan vakitte de ben oyalarım onu. Etkinlik yaparız yine. İşte bir şeyler yaparız. Zaman gelip geçer zaten.
Bakalım inşallah oğlum için hayırlısı ve güzeli olur. Arkadaşlar kreş görüşmelerini yaptık. Açıkçası gittiğimiz iki yeri de çok beğendim. Bir tanesini kafadan eledim direkt. Ama iki yer böyle çok içime sindi. Biraz kararsız kaldım. Ömer'in bezli olması bir yer için biraz sorun. Bakalım ne karar vereceğim. Ama iki yer de güzeldi. Hayırlısı olsun diyelim. Şimdi bir şeyler yemeye gideceğiz. Çünkü hiçbir şey yememiştik. Sonra da eve gideceğiz. Evde işlerim var. Sizleri de çekerim. Evet, biz yemek yemeye geldik. Ama Ömer Alparslan rahat durmuyor tabii ki de. Aa, kameramın arkası kirlenmiş sanırsam. Net çekmiyor sanki. Et yiyelim'e geldik. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Bugün hızlı bir gün oluyor. Hemen tekrar evi birazcık toparladım. Size çekemedim ama akşam çaya arkadaşlarımız geliyor. Hemen hızlıca toparladım. Böyle üstümü giydim. Atıştırmalık bir şeyler hazırladım. Pek bir şey yapamadım ama hazır şeyler koydum. Arkadaşlarımız çaya gelecek. Hızlı bir gün <laughs> oldu bugün. Yani farklı bir günlük vlog oldu. Böyle devam ediyoruz. Bu arada bu aynayı şuraya mı koyayım, buraya mı koyayım derken şu köşeye koymaya karar verdim. Gündüz ışık güzel vuruyor ama şu köşeye de güzel vuruyordu. Böyle karar verdim. Sizce burada mı güzel yoksa şurada mı olsa daha iyi olur? Burada ben beğendim sanki. Bu arada bu avizelerimi değiştireceğim. Bu avizeler önceden vardı biz geldiğimizde. Sonra hiç değiştirmedim ama değiştirmeyi düşünüyorum artık.
Evet, Rabia'nın pastasını almaya gidiyorum. Vanilla.
<laughs>
İyi ki doğdun Rabia. İyi ki doğdun Rabia.
Allah'ım yarabbim ya. Teşekkür ederim Ömer.
Nice senelere.
Ay teşekkür ederim.
Bak iyi ki doğdun.
Ömer. Gelin, gelin. Gelin beraber. Mutlu musunuz? Onlar benden.
<laughs> Aynen.
Hadi içeri gidelim.
Hadi bakalım.
İçeride. Biz alıp gidelim.
Çünkü değer kaybı.
Ben video çekeyim.
Çok değer kaybı.
Sen çek. Durun bekleyin.
Bu arada çamur güzeldir yani hiçbir şey yapma.
Mum üfleyeceksiniz. Ben üflemiyorum diye bilmiyorsunuz.
1500'e falan diyorlar ya.
Merhaba arkadaşım, iyi ki doğdun canım benim.
1500.
Teşekkür ederim canım benim.
Aynen. Hatta ben geçen bir yer vardı.
Canım arkadaşım böyle pastayı alıp gelmiş.
Aynen
Sürpriz
Evet.
1500'e falan yaparız diyorlar da.
yaptılar bana.
Happy birthday.
<laughs>
Ama 1500'e de şey yaptırma ha.
<laughs> Aa, bu kekolar
Hadi.
Araba iyi eksiltiyor ya, saklamışsın
da burada.
Evet, beraber fotoğraf
ya.
Ha.
çekelim.
İzmir'e gidiyoruz mu?
Evet, benim canım arkadaşlarım Canan ve Fatih bana güzel bir doğum günü pastası alıp gelmişler sağ olsun.
İzmir'e girmeden kırmızı ışık yanıyor. Bak 500 kilometre ha. Ya 140'ı geç.
Şöyle. Otur Ömer.
Clio
Hadi bakalım.
Dur, dikkat edin, Allah korusun.
Clio tarzı bir şey alayım yüksek model. 110 lira.
Biraz pastayı çek bence geri.
Clio güzel araba.
Hı.
Hı.
Gel.
Yüksek biraz.
Kasadan mı yeni kasa mı?
Yani güzel araba.
Hadi üfleyin birlikte.
2014, 15, 16.
Ha, eski kasa.
Hadi.
Bizim arkadaş sattı.
Saçın yanacak.
Otomatiğini 360'a vermişti o zaman. 360 bin liraydı.
Kız saçın yanacak kız.
Ne zaman?
2 ay önce.
Aferin.
Allah Allah.
<laughs>
Güzel değil mi?
Evet.
Güzel.
Hadi onu sen üfle.
Neyse.
Ama
Ben güzel, güzel düşünüyorum.
Aferin.
araba
Evet arkadaşlar, şimdi böyle kahve hazırlıyorum. Bunu erkeklere hazırlıyorum. Bunu da bize hazırlıyorum. Şimdi oluyor. Kahvem gördüğünüz gibi bol köpüklü.
Ömer. Yazılımcı altı.
Evet arkadaşlar, videomun kapanışını yapmadığımı fark ettim ve videomun kapanışını yapmak için karşınıza geldim. Aslında kapanışı bir sonraki günden, videoya başladığım günden yapıyorum. Kıyafetten de anlarsınız. Videomun kapanışını burada yapayım arkadaşlar. Kanalıma bu videoyla gelen arkadaşlarım abone olmayı ve kanalıma destek olmayı unutmayın. Bu aralar izlenmelerim düştü. Ay miniğim de uyandı. Bu aralar izlenmelerim düştü. Anneciğim. Soğuk mu? <laughs> Cam açık soğuk diyor. Daha kendine gelmemiş, gülüyor. Bu aralar izlenmelerim düştü arkadaşlar. Sebebini merak ediyorum. Ve bazı yorum yapan arkadaşlarımız artık yorum yapmıyor. Neredesiniz merak ediyorum. Kanalıma yorumlarınızla destek olursanız, beğenilerinizle destek olursanız çok çok mutlu olurum. Çünkü destekleriniz benim için çok çok önemli. <laughs> Saçı başı dağınık. Günaydın da anneciğim.
Ay, şimdi birazdan hazırlanacağız güne oğlum. Kanalıma destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Günlük vloglar çekmeye devam edeceğim. İçerisinde sabah kahvaltılarım, rutin işlerim, akşam yemeği hazırlığım ya da dışarı işlerimi çekeceğim sizlere. Sizler de benden nasıl videolar istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Çünkü sizler izliyorsunuz ve videolarımı izlerken keyif almanızı isterim. Burada kapanışı böylece yapayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.